Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah Ay. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yeniden ders çalışma vlogu çekiyoruz. Ders çalışma günlüğü, ders çalışma vlogu. Her neyse. Ama bugün birazcık farklılık yapacağız ve doğayla etüt şeklinde yapacağız. Ders çalışma vlogunu nasıl olacak izliyorken göreceksiniz. Şu an açıklamak için vaktim birazcık yok. Birlikte verimli bir ders çalışacağız diyeyim ben size. Tamam. O zaman hemen başlayalım. Küçük bir durum güncellemesi yapmam gerekiyor. Bilgisayardan ya da telefondan hiçbir yerden Instagram açılmıyor. Yani Instagram'dan görüntülü sohbet başlatamıyoruz. Yani başlatıyoruz ama bana bildirim gelmiyor. WhatsApp web'i de denedim. WhatsApp web'ten de olmuyor. O yüzden Zoom'da oda açacağız. Bunu daha önceden planlamamız lazım. Ama biz gerizekalıyız. Görev halloldu arkadaşlar. Size birazdan Doğa'yı göstereceğim ama Doğa dedi ki sen dedi böyle de birazcık iyisin dedi. Ben dedi birazcık kötüyüm dedi. Giyiniyor. Önümde giyiniyor. Kamerayı kapatmayı düşünüyor musun? Oha Doğa.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şimdi yarım saat ben seçmeli tarih çalışacağım. Bir türlü bitmedi. Özet çıkarmam lazım. Bir türlü bitmiyor. Lanet olsun. Oha Doğa bir şey yaptı. Doğa neredesin? Ve birinci etütümüz bitti arkadaşlar. Ben ara verdim ama Doğa vermedi. Her neyse şu an olayımız bu değil. Doğa'yla biz Cemre Solmaz'ın şarkısının lansmanına katıldık. Kazanırsak yarın İstanbul'dayız. Niye bu kadar mutsuzsun bugün ya? Doğa bugün videomun enerjisini sömürüyor ya. İşte o geldi. O. Doğa çok mutsuz. Doğa'yı gösterebilir miyim bir dakika?
Doğa ne çalışıyorsun?
<laughs> Çok. Bakın kim geldi. İşte o. İşte o. <laughs> Melisa gel. <laughs> Doğa hala mutsuz. Burayı da bitirdim şu anda. Şu teşkilat yapısını yazacağım. Zaten şu an derste ara verdik. Görüntülerini kapattılar direkt. Direkt görüntülerini kapatmışlar. Doğa bizi duyamadığı için kapatmadı.
İkinci bir günden hepinize tekrardan selamlar. Video uzadı. Evet, normalde bir günde bitirecektim ama uzadı. Saçlarım şu an iğrenç durumda ama biz sizinle çok yakın olduğumuz için bence artık önemsemiyorsunuz saçımın, cildimin, herhangi bir yerimin iğrenç olmasını. Allah'ım çok kötü. Şu anda saat 5. Saat 5'te oturduğumuza göre akşam benim dizim var. Akşam dizimi izleyeyim. Akşam dizimi izlememe izin verin. Çünkü Kırmızı Oda hani benim en sevdiğim dizilerden bir tanesi. Bugün yine seçmeli tarih çalışacağım. Çünkü dün İremler falan gelince birazcık aksadı ve hiçbir şey yapamadım doğru dürüst. Her şey çok fazla. İnanılmaz fazla ve inanılmaz kötü gidiyor bu aralar her şeyim. Ve o geldi. Evet. O. Doğa Doğan arkadaşlar. Doğa Doğan. <laughs>
Sen de beni yanlış anlama. Ki kalbim aşkının huzurunda. Ne olur sen de beni yanlış anlama. Ay dakika Gülşah, atma bunları ya. Ben niye böyle bir şey yaptım? Allah senin belanı versin.
Şu an saat 3 ve kendime 10 dakikalık ara verebileceğimi düşünüyorum. Vereyim bir zahmet ve karnım ağrıyor muhteşem. Sabaha kadar ders çalışacağız arkadaşlar. Sabaha kadar buradayız arkadaşlar. Ona göre ayarlayın kendinizi. Gerçi şimdi elimi bir şıklatsam size göre sabah olacak ama yine bu çileyi çeken benim. Neyse.
Arkadaşlar yarım saattir bir şeye takılı kaldım ve gösterince büyük ihtimalle geri zekalı mısın diyeceksiniz ama ne? <laughs> Çok iyi. İnanılmaz iyi bakın. Kaç saattir bu fragmanı başa sarıp tekrardan izliyorum. İzlemiştim zaten ama arka arkaya izleyince daha iyi oluyor. Bakın. Barış'ın gelişi çok iyi. Burası çok iyi. Geceleri ders çalışmayı daha çok seviyorum. Neden? Çünkü sürekli mesaj gelmiyor, sürekli aranmıyorum, sürekli işte bir şeyler için trip atılmıyor. O yüzden arkadaşlarınız gece uyuyorken ders çalışın. Çok mantıklı. Dur böyle yapmıştım. Çok mantıklı. Bu arada şimdi karşınıza birini getireceğim. Bu ders serüveninde bana sürekli eşlik ettiği için, hatta bugün özellikle sık sık eşlik ettiği için çok teşekkür ederim. Evet Tuğkancığım. Çok teşekkür ediyorum sana canım. Saat şu an 6. Ve benim hala bu seçmeli tarihi bitirebileceğime dair inancım azalıyor. Bakın burada 40 sayfa falan vardı. Derse sizle birlikte başladığımda. Yani bugün 20 sayfa falan vardı galiba. 8 sayfa kaldı. Günaydın ya da tünaydın. Saat şu anda 2.30. Bir dakika doğru mu bakıyorum hemen. Saat şu anda 2'yi 10 geçiyor ve ben bildiğiniz üzere sabah 6'ya kadar ders çalışmıştım en son sizinle. Sonra çok uykum geldi ve son böyle bir 7 sayfam falan kala uyudum. Çünkü gerçekten çok uykum vardı. O yüzden seçmeli tarih hala bitmedi. Ama bu videoda ben o seçmeli tarihi bitireceğim. Söz veriyorum. Bakın hani çok az bir şey yapmadık şu anda. 40 sayfalık özet çıkarttık. 3 günde 40 sayfalık özet. Her neyse. Şimdi birazcık kendime çok fazla yüklendiğimi düşünüyorum. Çünkü rüyamda bile artık Osmanlı padişahlarının savaşlarını görmeye başladım. Gerçekten. O yüzden birazcık How I Met Your Mother izlemek istiyorum. How I Met Your Mother benim her zaman bu stresli zamanlardan kaçışım olmuştur. Şimdi bir bölüm izleyeceğim. Zaten bir bölümü 20 dakika olduğu için ve ben önceden de bir bölümü yaraladığım için çok uzun sürmeyecek. Sonra da derse geçeceğim. Hadi o zaman.
It's a dream. It is. So just okay. I am not funny! Lighting change.
Going three possible ways. There's the first scenario, the answer.
You're hit in the neck with a blow dart fired by the ninja Zoe's ex-husband hired to assassinate you.
How I Met Your Mother'ın 6. sezonunu bitirdim ve çok duygulandım gerçekten. Ağlayacağım galiba. <laughs> Gerçekten böyle beklemiyordum bitmesini.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change, but in a cycle that I can't
YouTube'da halletmem gereken birkaç iş vardı. Böyle sorun var YouTube'umda ve birini halledemedim ama birini hallettim. Mutluyum. Şimdi bir tane daha çok zor bir şey var. Onu halletmem lazım. O bittikten sonra derse devam edeceğim.
lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe.
Arkadaşlar hasta oldum galiba. En son ne yapıyorduk hatırlamıyorum ama şu an çok fazla üşüyorum. Ve midem bulanıyor. Midem inanılmaz derecede bulanıyor. Korona olmamışımdır umarım. Bir şey diyeyim mi? Galiba seçmeli tarihi ben bugün de bitiremeyeceğim. Lanet olsun. 3 gündür çalışıyorum ve 3 gündür bitmiyor. Neden? Normalde bitiyordu bugün. Fakat çalışma isteğimi kıran bir şeyle karşı karşıya kaldım. Ben daha 40. sayfalara gelememişken Melisa dedi ki hani 40. sayfalarda bitiyordu benim özet olayı. Kanka dedi en son sayfa 61'de kalmışlar dedi. Dedim ne? Hani 61'e kadar özet çıkarmam lazım ve ben daha 40'tayım ve 3 gündür çalışıyorum. Sadece bir hafta seçmeli tarih dersine girmedim. Böyle olacağını bilsem girmez miydim sizce ben ya? Girin, gidin derslerinize bakın. Çok önemli. Girin şu derslerinize. Sonra böyle ölüyorsunuz benim gibi. Hiçbir derse şu an ağırlık veremiyorum. Matematiğe çalışmam lazım. Bu notlar bitmezse sınav haftasında biterim. O yüzden çıkarmam lazım. Bugün biraz daha çalışacağım inşallah. Video burada bitiyor olabilir. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Söz veremem. Bugün seçme tarihi artık bitirip hayatımdan çıkartıp bir daha yüzüne bakmak istemiyorum. Ardından normal tarihe çalışıp bir de dinden özet çıkarmam lazım. Bir de normal tarihteki özetleri temize çekmem lazım. Sonra artık ya Rabbim izin verirse edebiyat, matematik üzerine düşeceğim birazcık. O kadar fazla şey yokmuş galiba. <laughs> Var. Kendi kandırma, çok şey var Gülşah.